Çanakkale bizim. Bugün burada bir daha geri dönmemek üzere gidenleri, tarihimizin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanlarımızı, şehitlerimizi, bu milletin çocukları şanlı Türk bayrağının gölgesinde özgürce nefes alsınlar, ezanlar bu gök kubbede yankılanmaya devam etsin diye can verenleri yad etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Çanakkale, Mehmet Akif'in kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela şeklinde betimlediği dönemin süper güçleri İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya, Amerika gibi ülkelerin tüm kara ve deniz güçleriyle saldırdıkları halde kahraman Mehmetçiğimiz tarafından perişan edildikleri vatan parçasının adıdır. Çanakkale, on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte Mustafa Kemal'lerin, Yahya Çavuşların, Hoca Seyitlerin, arsız ve kefensiz şehitlerin yazdığı destanın adıdır. Çanakkale, her bir metrekaresinde üç şehidin yattığı emsalsiz bir şehitler diyarıdır. Çanakkale, her bir milletin diriliş destanıdır. Çanakkale, bugün dahi kanayan yaramızın merhemidir. Çanakkale, birlik ve beraberliktir. Çanakkale, bugün birbirine düşürmek istenen bin yıllık kardeşlerin omuz omuza şehit olarak kanlarıyla suladıkları, sonsuza dek biz torunlarına emanet ettikleri vatan diyarımızdır. Kendi cenaze namazlarını kılarak şehadete yürüyenlerin, sadece on beş bahar görebilmiş sadece titanların Allah'ın huzurunda abdestle çıkmak için ellerindeki iç-, içecek sularını kullanan Mehmetçiklerin yurdudur. Ne mutlu Çanakkale'li şehit düşen atalarımıza. Bakara suresinde Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler. Lakin siz anlayamazsınız ayetiyle ve Peygamber Efendimizin sancağının gölgesiyle müjdelenmiş yiğitlerimize selam olsun. Tüm bu olağanüstü yaşanmışlıkları unutmadan, unutturmadan tarihte yürüyüşümüze devam etmeliyiz. Şunu bilmeliyiz ki onlar din, vatan ve bayrak uğrunda şehit olurken bizlerin omuzlarına çok büyük sorumluluklar yüklemişlerdir. Unutmayalım ki şehitler ölü değildir. Onlar bu toprakları kanlarını dökerek bize vatan yapan kahramanlarımızdır. Tüm kahramanlarımıza selam olsun. Mekanları cennet, ruhları şad olsun.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin baktığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız gölgesiz yolun sonunda gördüğün bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir.
Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanını kattığı yerdir. Düşün ki haşrolan kanı, kemik, etin, yaptığı bu tümsek amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyetin zevkini tattığı yerdir.
Bunun nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse opak alnı değer. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuçunu açmış duruyor peygamber.
Çanakkale, Alparslan açtı kapısını, Fatihan aldı tapusunu, Nebi'den geldi muştusu. Sen şerefsin Çanakkale, sen nefessin Çanakkale. Malazgirt'ten İstanbul'a, öz yurdumuz Anadolu. Heveslenmeyin boşuna, direniştir Çanakkale, bize derstir Çanakkale. Onurlandı Eyüp Sultan, gülümsedi Yeditepe, nefes aldı Ayasofya. Cesaretsin Çanakkale, emanetsin Çanakkale, bize derssin Çanakkale.